Bu videoda sanayi overlok makinesinin iğnesi nasıl değiştirilir onu öğreniyoruz. Öncelikle temizleyerek başlıyorum ve ipi bıçağa dayayarak kesiyorum. Sonrasında hangi alyanı kullanacağıma karar veriyorum. Bir ince bir kalın alyan bulunuyor. Benim kalın alyanım yuvaya uydu ve vidasını çıkarıyorum. Arka kısmı oyuklu olduğu için görüntüsü bu şekilde. Sonrasında hangi iğneyi kullanacağıma karar veriyorum. İğnemi çıkarıyorum. Overlok makinesinin kodu D C'dir. on iki numaralı iğneyi tercih ediyorum ve ön kısmı çukurlu, arka kısmının düz olduğunu söyleyeyim. Çukurlu kısmı tam karşıdan bana bakacak şekilde yerleştiriyorum. Bıçak kısmına ipi koyarak kesiyorum. Burada da bıçağın gerçekten sağlam olup olmadığını öğrenmiş oluyoruz. Sonrasında ipi geçiriyorum ve tekrar alyanla vidayı yerine yerleştiriyorum ve sıkıştırıyorum. Sonrasında sağlamlığını kontrol ediyorum. Atlamadan dikti. Toplum olarak çok daha fazla çalışıp üretmemiz gereken bir döneme girdik. Benim de elimden en iyi gelen şey dikiş. Okulların başlaması sebebiyle bu şekilde P V C'den bir ürün diktim. Bir nevi kalem kutusu görevini görecek. Sizlere de fikir olması için paylaşmak istedim. Bu şekilde şerit keserek aralarına kalemleri koyarak gayet güzel bir şekilde dikişi yapıyorum. Kalemlerin kaybolmasına da engel oluyor bu yöntem ve kenarlarını da bir ele geçtikten sonra rulo yapıp kalem kutusuna yerleştiriyorum. Sizlere de fikir olması açısından paylaşmak istedim.